Kimi insanlar kedileri tesadüfen bulduğunu söyler. Oysa bazı karşılaşmalar tesadüf değildir. Evren bize ihtiyacımız olanı tam doğru anda yollar ve bazen bu hediye bir kedidir. Belki o gün moralin çok bozulmuştu. Belki yalnız hissediyordun. Belki de hayatın kontrolünü kaybetmiş gibiydin. Tam o anda bir kedi hayatına girdi. Usulca, sessizce ama çok güçlü bir şekilde. Kediler sandığımızdan daha sezgiseldir. İnsanların enerjisini okurlar, kalbindeki yükleri hissederler. Evren de bunu bilir. Bu yüzden bazen yardımını bir insanla değil, bir kediyle yollar. Belki seni sakinleştirsin diye geldi. Belki uzun zamandır duymadığın sevgiyi hatırlatsın diye. Belki de hiç konuşmadan, sadece yanında durmanın da bir bağ olduğunu göstermek için. Kediler, seçtikleri insanların yanına rastgele gitmez. Onların gözünde sen güvenilecek bir ruhsun. Kalbi sıcak, enerjisi şefkat dolu biri. Bu yüzden seni seçti. Kapına gelmesi, kucağına yatması, peşinden yürümesi. Bunların hepsi bir seçim. Evren sana onu gönderdi çünkü. Bazen iyileşmek için bir dosta, bazen hissettirmeden iyileştiren bir ruha, bazen de kendini tekrar hatırlamana ihtiyacın vardı. Belki güçlü olduğunu unuttun, belki sevildiğini unuttun, belki de yalnız olmadığını. O bunu sana gösterdi. Kediler hayatımıza girdiği anda sessiz bir anlaşma yaparlar. Ben yanındayım, sen de benim yanımda kal. Ve bu bağ kelimelerden daha gerçektir. Evren seninle konuşamaz ama bir kedi konuşur. Bakışlarıyla, mırıltısıyla, sabah seni uyandırmasıyla, her dokunuşuyla bir şey söyler. Sen değerli bir insansın ve ben seni seçtim. İşte bu yüzden evren sana bir kedi gönderdi. Çünkü ona ihtiyacın vardı. Belki fark etmedin ama o fark etti. Ve şimdi her gün o yanındayken bu bağ giderek güçleniyor. O sadece bir kedi değil, sana gönderilmiş bir yol arkadaşı, sessiz bir şifacı ve koşulsuz sevginin en nazik hali.